Merhaba hanımlar, Ören Müsenna YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine çok güzel bir yazma oya çalışmasıyla birlikte beraberiz. Modelim hem tığ oyası hem de iğne oyası karışık bir model. Yani iğne oyasının tığ haline çevrilmiş hali olarak da düşünebiliriz tabii ki. Yine yazma olarak karışık bir yazma tercih ettim. Güllerim oldukça uydu, uyumlu oldu ve ben modelimi henüz yeni başladım. Yapım aşamasında beraber ilerleyelim diye istedim. Şöyle yazmamı göstermek istiyorum. Yine zemin renk e, lacivert hanımlar. Şöyle hemen yine Reyyan'dan aldım. Reyyan'ın e, nedense e, yazmalarını beğeniyorum. Pamuksu daha baskın olduğu için seviyorum diyebilirim. Ve bu aralar yoğun olarak karışık renk e, sipariş, yazma siparişi alıyorum. Gayet de güzel ve kullanışlı oluyor diyebiliriz. Şimdi yazmamın iplerine gelecek olursak arkadaşlar, yine şöyle koyu yeşil kullandım. Şurada görüldüğü üzere kiremit, saks mavisi veya gece mavisi diyebiliriz ve mor rengini kullandım. Bu dört renkle birlikte çok güzel bir uyum yakaladım. Anlatıma geçmeden önce hanımlar, videomun hemen alt kısmında bulunan beğen tuşuna basmayı e, unutmayalım lütfen. Kanalımın birçok kitleye ulaşabilmesi için bu çok önemli. Ve lütfen e, bol bol yorum yapmayı, e, emoji atmayı unutmayın. Şimdi hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle bakın, ben birazcık işledim ama model kurulumu yapmadım dediğim gibi. E, sadece biraz işledim zaman kazan, evet kazanabilmek adına. Şimdi hanımlar bakın, zeminimiz bu şekilde. Ara kısmı herhangi bir şey gelmiyor. Bakın tığımızı şöyle ipimizi herhangi bir tığ battı noktasından başlayarak tığ battılar atlayarak aralarda iki zincir olacak şekilde devam ediyoruz. İpimi sarıyorum. Evet hanımlar, dediğim gibi şöyle farz edin, her e, tığ battı noktasından, herhangi bir tığ battı noktasından başlıyoruz. Öncelikle ipimizi sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya şöyle batıp kapatıyorum. İki zincir, bir sonraki tığ battıya geçiş yapıp kapattım. Yine bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya geçiş yaptım ve kapattım. bir, iki. Yine bir, iki. bir, iki. Sayalım birlikte. Şurada kaç tane yapmışım? Araları aynı olsun istiyorum. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Toplamda on bir tane yapmışım model kurulumun altındaki sayı ile birlikte. Burada bakalım iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki tane daha yapacağım.
on. Yine iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya geçiş yaptım. on bir. Aram bu kadar olacaktı. Şimdi bir zincir yaptım. Hemen ters tarafına çevirdim. Üzerine ekliyorum. iki, üç, şöyle takıldı. Evet, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum hanımlar. Bakın geriye doğru bir ve iki. Evet, bakın ikinci tığ battı noktama batıyorum. Hatta siz dilerseniz şu ortadan değil de ikinci tığ battının tepe noktasından batın ve yuva, bakın halka oluşturdum. Yine bakın bir, iki zincir çekiyorum. Hemen düz tarafına çevirdim modelimi. iki doluyorum ipimi. Şimdi buraya trabzanlar yapacağız. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine iki doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Doluyorum, batıyorum. Bakın üç tane trabzanım oldu. Son kez yapıyorum. Önce bir çıktım, sonra iki çıktım, sonra üç. Bir zincir, bir kere daha iki defa doladım. Şimdi yine aynı noktadan batıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir, araya batıyorum. Minik bir kirpik. Yokuş aşağı sık iğne. Artık bu modelin, yani daha doğrusu birçok yazma çimeninde bu detayı gördüğümüz için biraz hızlı ilerliyorum. Yokuş aşağı beş adet sık iğne yaptım. Bakın yine yuvanın içine batıp kapatıyorum. İlk kanadıma. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir saydım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir daha saydım. Geriden gelince altıncı zincirimin üstünden batarak burada minik bir halka, yani yuva oluşturmuş oldum. Şimdi yokuş aşağı sık iğneler sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çekmiştik. Bununla doğru orantılı bir şekilde yedi tane sık iğne yaptık ve son olarak yuvanın içine batarak kapatma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde. Evet, devam ediyorum. Sağ tarafta olduğu gibi bu tarafa da yine bir kanadı tekrar edeceğim. iki zincir yaptım başlangıçta olduğu gibi. iki doladım. Bakın önce bir, sonra iki, sonra iki. iki doluyorum, batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine iki doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın üç trabzanım oldu. Son trabzanımı yapıyorum.
Yine önce bir, sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir, sonra tekrar iki doluyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir. Tepe noktasına minik bir kirpik. Şu şekilde. Yine beş adet sık iğne ile iniyoruz aşağı doğru. iki oldu. üç, dört ve beş. Yine yuvanın içine batarak kapatma işlemini yapıyorum. Evet, şöyle bir görüntü elimizde mevcut olmuş olacak. Devam ediyorum. Şimdi bakın hemen dibindeki tığ battıya battım ve kapattım. Yine olduğu gibi iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya batarak kapatıyorum. iki zincir, bir sonraki tığ battıya batarak kapatıyorum. iki zincir, bir sonraki tığ battıya batıp kapattım. Yine iki zincir yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir yapıyorum. Kapatıyorum. Evet hanımlar. on bir tane saydıktan sonra tekrar geri dönüş yapıp şu model kurulumunu yapıyoruz. E, videoyu uzatarak sizleri sıkmak istememek istiyorum. E, bu yüzden de hanımlar videoyu geriye sayır, sardıktan sonra anlamadığınız yerleri tekrar edebilirsiniz. Şimdi renkli ipimi alıp dönüyorum. Evet hanımlar, şöyle renkli ipimi aldım. Bakın şu görünen ilk direğin tepesine minik bir yuva oluşturmuştuk. Hemen buradan ipimi sabitliyorum. Evet. Şimdi burada model kurulumu yapacağız. Bakın çok minik. Bakın boyutu gördünüz zaten. Çok minik bir örümcek aldım ve kapatıyorum. Bakın minikliğini görüyorsunuz. Hemen yuvamın içine battım ve kapattım. Yine ardından bakın aynı boyutta minik bir örümcek daha yaptım. Yuvamın içine batıyorum ve kapatıyorum. Yine aynı boyutta bir örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra yuvamın içine batıp tekrardan kapatıyorum. Yine aynı şekilde. Evet hanımlar. Minik minik e, örümcekler yapıp kapatıyoruz. Sayıyorum bir, iki, üç, dört tane yaptım. Toplamda dokuz veya on yapabilirsiniz. dört oldu. Hızlı geçeceğim. beş oldu.
altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet hanımlar, on tane örümcek yapıp yuvaya batıp kapattım. Şimdi bir zincir yapıp kapatıyorum. İpimi burada kopardım. Şimdi bakın hanımlar, şu yapmış olduğum örümceklerin görünen kanatlarından çekeceğim. Çok özür diliyorum. Şöyle ipim takıldı. Evet. Bakın sıkarak çekiyorum. dört, beş, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Şöyle bu birazcık fazla çektik şunu sanırım. Ve video çekiminde olduğu için. Siz daha ufakta e, çekebilirsiniz örümceklerini. Şimdi ben yakıyorum ipimi. Evet hanımlar, bakın çiçeğimiz bu şekilde oldu. Ben şimdi kamera arkası şu iki rengi de yapıp dönüyorum son halini göstermek için. Ee, burada bir miktar e, örümcek boyumu biraz daha kısa tutacağım ve aradaki farkı göstereceğim. Şimdi kamera arkası hemen yapıp dönüyorum. Evet hanımlar, kamera arkası ben diğer renklerimi de ördüm. Şimdi bakın şurada şu ikisini de biraz daha örümcek boyumu kısa tuttum ve daha güzel geldi. Modelimi henüz ütülemedim. Şunu <laughs> görmeyin. Çünkü e, biraz daha bir miktar uzun tuttum. E, şuradakiler daha iyi oldu ve ütülenmemiş hali. E, evet hanımlar, modelimiz gerçekten çok cici ve narin oldu. Ve ütülediğiniz zaman eminim daha güzel ve hoş bir görüntü elde etmiş olacaksınız. Ben çok beğendim. Çok da severek işledim. E, bol sipariş alabileceğimiz bir model oldu. Bizden bugünlük bu kadar hanımlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hanımlar. Hoşça kalın.